Çok güzel bir soru. Şimdi bunu iki türlü soruyorlar bize. Bir, katılımcılarımız hani korkuyorlar rekabette geriye mi düşüyoruz acaba diye. Ya da işte başka iş yapanlar ya yetmedi mi artık bu kadar kaynak mühendisi? O yüzden teşekkür ederim. Doğru, güzel bir soru. Doymadı. Doymayacak da. Çünkü kaynak mühendisleri de insan. Hani yaşlanıyorlar, başka işlere geçiyorlar. Nasıl makine mühendisine, doktora doymadıysa, piyasa doymayacaksa bu alana da doymayacak. Kaynak mühendisliği ya da kaynak teknolojisi diyelim ağır sanayinin ana damarlarından birisidir. Hani sanayileşme ya da sanayi üretimleri devam ettiği sürece buna ihtiyaç devam edecek. Bir de şunu düşünmek lazım. Bu soruyu soranlar genellikle hani ya Türkiye'de çok fazla kaynak mühendisi olduğu şeklinde soruyorlar. Ama unutulan bir şey var. Bu eğitimler uluslararası diploma programları ve kaynak mühendisinin, kaynak koordinatörünün çalışma alanı sadece Türkiye değil. Aslında tüm dünyaya hitap ediyor. Bizim dünyanın değişik yerlerinde çalışan, firmalar kuran mezunlarımız var. Hatta kurdukları firmalara yine mezunlarımızı istihdam eden arkadaşlarımız var. Dolayısıyla doymayacak, kimse merak etmesin.